Arkadaşlar Pruva'dan herkese merhaba. sekizinci sınıf fen bilimleri dersinde görebileceğiniz en kapsamlı ve en yeterli kaynağı sizlerle paylaşmak istiyorum. Pruva İkon serisi. Evet, kapağımızda ilk dikkat çeken şey sizlerin de gördüğü gibi tek kaynak yeter ifadesi. Baştan söylemeliyim ki bu ifadenin altı gerçekten dop dolu. Kitabın içinde otuz konu anlatım sayfası, elli altı beceri temelli yeni nesil soru, yüz on iki beceri temelli adaptasyon sorusu, iki yüz doksan bir kazanım odaklı soru ve yüz seksen iki yeni nesil etkinlik bulunuyor. Ayrıca kitabın dışında tam iki bin beş yüz yetmiş üç fen bilimleri dijital sorusu hediye ediliyor. Bu kadar soru kendi başına zaten üç kitaplık bir soru bankası yapıyor. Peki kitabımızın tam ortasında Dijital X diye bir kavram var. Bu nedir acaba? Evet, Dijital X, Pruva İkon kullanan öğretmen ve öğrencilerin bir yıl boyunca ücretsiz faydalanabileceği akıllı platformun ismidir. Birçok özelliği olmasına rağmen sadece bir kısmını buraya yazabildik. Mesela öğretmenlerimiz için ders esnasında her sorunun akıllı tahtada canlı çözüm videolarını kullanabilirsiniz. Dijital X soru havuzundan seviye ve kazanıma göre soru seçerek yazılı sınav yapabilirsiniz. Kitaptan ödevlendirme yaparak öğrencilerinizi canlı takip edebilirsiniz. Sınav saatini ve süresini kendiniz belirleyerek online sınav yapabilirsiniz. Öğrencilerinizin başarı düzeyini konu bazlı, kazanım bazlı ve soru bazlı ayrı ayrı takip edebilirsiniz. Öğrencilerimize gelince her materyalden soru çözüm videosuna ulaşabilirsiniz. Her bir soru için artı üç soru ücretsiz çözebilirsiniz. Mobil cihazınızdan ödev yapabilirsiniz. Mobil cihazınızdan online sınava girebilirsiniz ve çözdüğünüz testlerde Türkiye geneli sıralamanızı görebilirsiniz. İçinde iki bin beş yüz yetmiş üç fen bilimleri sorusunun tamamen ücretsiz verildiği bu harika platform sadece bu imkanlarla bile size eşsiz bir katkı sağlayacaktır. Peki kitabımızın konu işleme mantığı nasıl? Bakın, bir öğrenci yeni bir konu öğrenirken gerekli olan en temel seviyeden başlayıp en olası yeni nesil soru çözme sürecine kadar kendini mutlaka her açıdan hazırlamalı. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte bu kitapla boşluk bırakmadan mükemmel bir konu işleyiş mantığıyla karşınıza çıkıyoruz. Hemen ilk üniteye göz atalım isterseniz. Öncelikle her ünite beş basamaklı bir sistemle anlatılıyor ve son basamağa geçtiğinizde yeni nesil soru diye bir problemimiz kalmıyor. Bilgi ekranı başlığıyla özet bir konu anlatımı yapıyoruz. Kısa notlar için hemen altında, uzun notlar içinse yan sayfada geniş bir alan veriyoruz. Yapabilirsin bölümünde pekiştirme amaçlı hem kitaptan hem de akıllı tahtadan interaktif etkinlikler ve açık uçlu sorular veriyoruz. Fokus testi başlığında sadece kazanıma yönelik sorularla öğrenilen bilgileri test ediyoruz. Adaptasyon testi adımında ise yeni nesil sorulara geçmeden ısındırma amaçlı sorular veriyoruz. Ve son olarak beşinci basamakta ise ünite sonunda M E P'le birebir uyumlu yeni nesil testler vererek üniteyi bitirmiş oluyoruz. Özetlersek, yıllarca tecrübe edilmiş klasik öğrenme modellerinden kopmamakla birlikte yeni nesil düşünme becerilerini öğrencilerimizi sıkmadan ve korkutmadan işleyen bir mantıkla hazırladık.
Ayrıca teknolojiyi en yalın haliyle kafa karıştırmadan iş görmek amacıyla gerektiği kadar vermeye çalıştık. Ve sadece Pruva Akademi yayınlarının özel öğrenciyi sorulara değil sınavlara hazırlayan bir mantık kullandık. Son olarak ikon o kadar dolu ki kapağındaki tek kaynak yeter ifadesinin hakkını gerçekten veriyor. Tavsiyemiz ikonu incelemeden karar vermeyin. Pruvanız açık olsun.